Skorer TV'den herkese mutlu pazarlar diliyorum sevgili izleyenler. Konyaspor Fenerbahçe karşılaşmasının ardından Uzay Gökerman'la birlikteyiz. Hoş geldin Uzay abi.
Merhabalar Nergis, selam, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkürler. Hafta sonu Cumhuriyetimizin bayramını kutladık, 98. yıl. Sonrasında da maçları izlemeye başladık. Konuşmaya da başlayalım oradan.
Evet, şimdi 11. haftadayız. Fenerbahçe yine bir puan kaybı yaşadı. Konuşulacak çok şey var, çok sakatlık var ama ben şöyle bir maç değerlendirmesi alayım senden. Yine ne olmadı? Pereira yanlış bir 11'le mi çıktı? Futbolcular mı isteksiz? Yani şu an Fenerbahçe'de ne yok? Nasıl değerlendirirsin?
Yani biz seninle yaptığımız programlarda işte mücadeleden konuşuyoruz, taktikten konuşuyoruz, oyundan konuşuyoruz, teknik direktörün oyuna müdahalesinden konuşuyoruz, futbolcuların becerilerinden falan konuşuyoruz ama yani bir de işin bir keyif alma durumu var.
Hı hı.
Yani mesela biz seninle program yaparken yani yapmış olduğumuz sohbetten keyif almazsak ürün de kötü çıkar. Diğer taraftan da ikimiz de hani bu işi zorla yapıyor
Hı.
hissiyatıyla hareket ederiz. Şimdi Fenerbahçe'de haftalardır bir böyle memnuniyetsizlik, yaptığı işten mutlu olmama gibi de bir hal belirlemeye, o taraftarına onu vermeye başladı. Bu tabii kötü bir şey. Yani oynadığın oyundan keyif almamak, yaptığın işten keyif almamak, sonuçlarından keyif almamak, netice olarak da peş peşe gelen seri yenilgiler oluyor. Burada tabii bir sürü herkesin kendine göre bakış açısı olacaktır. Kimi teknik direktörü suçlayacaktır, kimi futbolcuları suçlayacaktır, kimi yönetimi suçlayacaktır. Buraları çevirmek için lider aranır. Yani kulüplerin içerisinde liderler aranır.
Hı.
Bu bazen saha içerisindeki futbolcudur. Bazen kulübede bekleyen bir oyuncudur. Hiç belli olmaz. Bir anda çıkar, her şeyi değiştirir. Bazen teknik direktördür. Ama Fenerbahçe'de çoğunlukla bu lider başkandır. Yani bize öğrendiğimiz, yani son yıllarda öğrendiğimiz şey başkandır. Başkanın hani o liderliği yerine getirmesi gerekir. Hatırlarsan <clears throat> Aziz Yıldırım döneminde bir Aziz Silin denilen bir etki vardı. Yani şimdi bu iki başkanı karşılaştırmak anlamına gelmiyor ama Aziz Silin dediğimiz şey neydi? İşte Aziz Yıldırım kriz anlarında bir müdahalede bulunurdu ve o kötü gidişi bir şekilde takım değiştirirdi.
Hı.
Yani biz bunu 2003-2004 sezonunda gördük. 2006-2007 sezonunda, yani o sezon Daum'du. Daha sonrasında Zico'nun hani şampiyon yaptığı sezon ve en sonda 2010-11 sezonu, yani Fenerbahçe'nin o en görkemli şampiyonluğunu yaşadığı ve en sıkıntılı olduğu sezon da aynı zamanda.
Hı.
Buralarda bunları gördük. Şu an Fenerbahçe'nin daha önce yapmadığı bir şeyleri yapması gerekiyor. Yani her şeye mazeret bulabilirsiniz. Her işte kendiniz işte yaşamış olduğunuz sorunları bir yerlere adreslendirebilirsiniz. Ama konu öyle bir yere geldi ki artık daha önce yapmadığınız bir şey yapmanız gerekiyor. Ne yapacağını bilmiyorum tabii yani. O yani kimse yani liderlere şunu yapmalısın cümlesini kuramaz. Yani kim olursa olsun bunu yapamaz. Ama Fenerbahçe'nin liderinin bugüne kadar daha önce hiç yapmadığı dokunuşları yapması, o liderliği göstermesi gerekiyor. Çünkü Fenerbahçe şu gerçek ki zor durumda. Yani bunu da 2 hafta önce de konuştuk. Yani Fenerbahçe'yi zor günler beklediğini söylemiştik.
Evet.
Buraları bekleyerek, buraları ya geçer diyerek, buraları kendi akışına, kendi doğasına terk ederek gelebileceği yegane yer işte burası oluyor. Yani Avrupa'da birçok takım bu serileri yaşıyor. Yani yenilgiler, kötü gidişler bir kader değil ve bunlar çok çabuk da çevrilebilir. Yani İngiltere'de de görüyoruz, Almanya'da, Fransa'da, yani peş peşe hiç beklenmedik takımlar 3 mağlubiyet, 4 mağlubiyet, hatta çok büyük farklı yenilgiler de alabiliyor. Buralarda ne yaptığını bilen, işte nereye gideceğini, hedefini tespit etmiş bir anlayışla ona müdahalede bulunmak gerekiyor ama Fenerbahçe'nin son 3 sezonda o kadar her şeyi sıfırdan başladı, o kadar her şeyi yıktı, değiştirmeye çalıştı ki artık gidecek yeri kalmadı. Yani zamanı kalmadı. Yani şimdi evet bekleyelim, sabredelim
Evet.
İşte o çok önemlidir. Yani ben her zaman hayatımda hem kendim için yaptığım işte hem başkaları için onun kendisini ifade edebilmesi için bir alan ve zaman yaratmayı hep istemişimdir ve tercih etmişimdir. Şimdi Fenerbahçe, yani şu an Fenerbahçe'nin yönetiminde olan yönetim kurulu hani bu süreyi çok harcadı. Yani şimdi artık sabredin denilebilecek bir noktanın oldukça uzağında Fenerbahçe'de ve bunu şu an Fenerbahçe taraftarına kimse anlatamaz. Şimdi Ali Koç'un, hani Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un aldığı her kararın hemen hemen herkes arkasında durdu. Yani bizler de şimdi Pereira'yı hani burada bütün izleyicilerimiz hatırlayacaklardır.
Evet.
Hala da hani belki bu konuda bir takım eleştirilerimiz olsa bile ben teknik direktörcü tarafta, yani bakış açımla hani Ali Koç'un Pereira tercihini bile destekledik netice olarak.
Evet.
Ama öyle bir noktaya gelindi ki artık ki Konyaspor maçında artık şu gördü. Yani Fenerbahçe taraftarı mutsuz, takımın içerisindeki herkes mutsuz. Bunun içerisinde tabii ki yönetimin de mutlu olması beklenemez. Buralarda farklı şeyler yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yani biraz maçtan uzak yorumlar oldu ama bir sonraki şeyde biraz daha teknik, taktik, maçla ilgili konuşabilirsek oralara geçebiliriz.
Evet, yani aslında şöyle, çok haklısın şimdi tabii ki çünkü kötü bir gidişat var, sabır kalmadı. Tabii ki bunları da konuşmak gerekiyor maçtan ziyade. Yani takım isteksiz gözüküyor. Neden futbolcular isteksiz gözüküyor açıkçası? Ben bir türlü sebebini anlamış değilim yani. Sen bu konuda ne söylersin?
Yani şimdi tabii burada Samandıra'yı ve teknik yönetimi biraz konuşmak gerekiyor. Pereira sezona çok iyi başladı. Çok iyi de hamlelerde bulundu ve o takımdaşlığı ve takım ruhunu oluşturan bir takım hamleler yaptı. Sonrasında özellikle bu 4 tane transferin gelmesinden sonra, yani Eylül başından itibaren yani takımda o havanın kaybolduğunu görmeye başladık ve o işte o peşi sıra gelen işte Başakşehir yenilgisiyle başlayan, sonra zincirleme işte bu son 3 karşılaşmaya kadar geldiğimiz noktada Pereira'nın bazı oyuncu tercihlerinin özellikle takım içerisinde negatif etki yarattığını söyleyebiliriz, düşünebiliriz. Yani şimdi şöyle bir şey var. Yani şimdi Rossi, yani hep konuşuyoruz. Yani bence hani takımdan ayrı koşan bir, hani böyle antrenman yapan bir görüntüsü var. Saha içerisinde de öyle. Yani o takımın bir parçası haline gelemiyor. Ya şimdi Gustavo çok fedakarca oynuyor ama yaşı belli. Bir de futbolcuların iniş ve çıkışları var. Yani Gustavo'nun da zaman zaman bu özellikle bu peşi sıra olan yenilgilerde Avrupa Kupası maçlarını da buna eklemek gerekiyor. Bir böyle şeyi var. Şimdi takım içerisinde forma adaletini sağlayamadığınız zaman takım içerisinde bazı sıkıntılar olur.
Hı hı.
Geçen sene bunlar büyük, yani ayyuka çıkmıştı. Yani takım içerisinde o kadar ciddi bir forma adaletsizliği vardı ki bu tabii futbolcuya, oradaki sahada görev yapan futbolcuya da yansıyor ya da kulübede bekleyen oyuncuya da yansıyor. Yani haftalardır geldiği ilk maçtan itibaren yani Rossi'nin neden forma giydiğini ben bilmiyorum. Yani ben kendi kendime açıklayamıyorum. Bunu da gerçekten Pereira ile hani Pereira'ya sormak isterdim ama böyle medyanın içerisinde değil de baş başa. Yani çünkü mutlaka orada söyleyebileceği bir takım şeyler vardır ama ben bunu kendime hani cevap bulamıyorum. Bu forma adaletsizliği ya da takım içerisindeki o kurgu futbolcuları belli ki mutsuz hale getirmiş.
Hı hı.
Kenarda bekleyen oyuncular büyük bir ihtimalle o mutsuzluğu yaşıyor olmalıdır. Böyle zamanlarda tabii ki teknik direktörün eli zayıflar. Teknik direktöre futbolcunun o güven duygusu azalır. Saha kenarında yap dediği şeyi de bazen yapmayabilir. Farklı inisiyatifler kullanabilir.
Hı hı.
Bu dönemlerde işte takımı kurtaran bazı kaptanlar <laughs> görmeye, yani kahramanlar, yani yalancı kahramanlar çıkmaya başlar. Şu an maalesef Fenerbahçe'nin onlar da olmuyor. Yani şimdi Valencia'nın işte bir şutunu işte kaleci kurtardı. Ondan sonra çok güzel bir röveşata çekti. O da direkte patladı. Yani şimdi aslında normal şartlarda işte baktığınız zaman onların gol olması gerekiyor ama bazen futbolun perileri de ellerini kollarını bağlayıp hayır diyor. Yani orada o direkte patlayacak diyor. Bunların her biri işte Fenerbahçe'nin o zor dönemece girdiğinin göstergeleri bize.
Peki şimdi Fenerbahçe'de en istekli görünen futbolcular, en azından yani benim öyle düşündüğüm Valencia, Altay ve Gustavo sakatlıklar. Şimdi Altay'ınki de zannediyorum ya 2 ya 3 ay gibi bir süre söylediler. Tam net bir bilgimiz yok ama. Bu sakatlıklar için ne söylemek istersin? Çokça görüyoruz bu arada, her takımda var. Yani Beşiktaş'ta da keza sakatlıklar çok fazla. Bir Galatasaray'da çok galiba o kadar fazla yok ama Beşiktaş ve Fenerbahçe'de özellikle çok yüksek sakatlıklar. Neler söylemek istersin?
Yani Altay'ın sakatlığı tabii çok büyük talihsizlik. Yani futbol içerisinde işte bir çarpışma ki yani ben o çarpışmayı gördüğüm anda yani onun omzu çıktı dedim kendi kendime.
Evet.
Şu an ne durumda bilmiyorum ama çok büyük talihsizlik. Ama diğer sakatlıklar tabii hani böyle peş peşe gelen sakatlıkların tabii ki özellikle antrenmanla, yorgunlukla, futbolcunun kendisine iyi bakması, bakmamasıyla alakadar olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz.
Hı hı.
Gustavo'nun bir de yaşı var.
Evet.
Yani bazen de işte sizi kader zorlar. Yani Gustavo illaki Gustavo orada oynayacak mı? İllaki oynayacak mı? Al işte sen diriltirsen. Yani işte bunları hani böyle açıklamak çok şey değil, yani akılcıl değil. İşin şey tarafına geçiyoruz, biraz böyle mizansen tarafına geçiyor gibi oluyoruz ama yani bazen de işte o sakatlıklar hayatın gerçeği haline geliyor.
Hı.
Bunu önceden kestirebilmek gerekiyor. Modern zaman, yani modern teknikler bize aslında bütün futbolcunun işte antrenman öncesi, antrenman sonrası ve yani genel anlamdaki o şeyini bize gösteriyor. Yani bir futbolcunun sağ bacağı sağlam mıdır, değil midir? Sol bacağının sol dizinde işte ne vardır? Bunun hani ne kadar güçlüdür? %100 performans sağlayabilir mi, sağlayamaz mı? Bütün bu verileri bize sunuyor. Yani bunlardan Pereira yararlanıyor mu, yararlanmıyor mu? Bunları bilmiyorum. Ya da Beşiktaş dedin az önce. Sergen Yalçın bunlardan yararlanıyor mu, yararlanmıyor mu? Bunlar kullanılıyor mu? Bunları bilmiyoruz. Çünkü oralarda yani birisi Ümraniye'de, birisi Samandıra'da, orada o kapalı kapılar arkasında neler yaşandığını bilmiyoruz. Ama bir yerlerde sıkıntı yaşıyorsa, işte sakatlıklar oluyorsa bunun mutlaka sebepleri olması lazım. Ya futbolcu kendisine iyi bakmıyor ki bu yani benim hiç kabul edemeyeceğim bir konudur.
Hı. Evet, kesin.
Bu profesyonel çağda bu paraları kazanan futbolcuların mutlaka kendilerine iyi bakması gerekiyor. Eğer onlar şeyse Altay'ı bir kenara bırakıyoruz. Altay'ın sakatlığını bir kenara bırakıyoruz ama oyun içerisinde yok kas adele sakatlanmaları, koşarken sakatlanma, işte topa vurduğu sırada sakatlanma, ısınma anında sakatlanma, bunların her biri tabii ki teknikle açıklanması, sorgulanması gereken konular. Ama Fenerbahçe'nin kadrosu yani bunların altından kalkabilecek zenginlikte. Mesele bu sakatlıklar değil. Yani belki Altay'ın sakatlığı biraz daha yani bir derece önemli olabilir. Çünkü yani bir numaralı kalecisi takımın ama ne Valencia ne Gustavo ne bir başkası, yani bugün Fenerbahçe'de forma giyen bir futbolcunun yani işte bunun yerine kimi oynatacağım sorusunu soracağımız bir durum değil. Fenerbahçe, yani iyi bir Fenerbahçe, moralli bir Fenerbahçe, takım olgusunu sağlayabilmiş, sahada oynama isteğini tekrardan kazanmış bir Fenerbahçe'de kim oynarsa oynasın orada onun hakkını verecek bir geniş bir kadro var. Fenerbahçe bunun altından kalkar.
Peki sevgili Uzay abi, çok teşekkür ediyorum sana. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese iyi pazarlar ve yarından sonra da iyi bir hafta diliyorum.
Evet, inşallah da ben de Fenerbahçe için güzel dileklerde bulunayım. Bir an önce inşallah Fenerbahçe'de toparlanır. Şöyle biraz mutlu, pozitif program yaparız.
Ya Nergis, şunu eklememiz gerekiyor.
Buyur.
Yani biz yani futbolumuzu, sporumuzu güzelleştirelim ki insanlar keyif alsınlar. Onun o pasta büyüsün. Yani şimdi bu kadar yani kötü oyunu taraftar hak etmiyor da. Yani bunların düzeltilebilecek operasyonel şeyin yapılması gerekiyor. Bunu sadece tabii ki takımlar bazında değil, yani o küresel, yani bütün hani Türkiye bazında federasyonundan medyasına, teknik yönetimine, yönetimine, futbolcusuna varıncaya kadar o bilinçle sahada olmak gerekiyor. Çünkü buna ihtiyacımız var. Yani yoksa Süper Lig'i izlemeyi bırakacağız, başka yerleri izleyeceğiz ki izliyoruz da yani. Oralardan keyif almaya çalışıyoruz. Ben voleybol maçları izliyorum. Özellikle kadınların voleybol maçları <laughs> keyifli oluyor. Herkese de tavsiye ederim. Güzel maçlar var. Kıran kırana maçlar oynanıyor. Taraftar da oralara kayacaktır ister istemez.
Evet. Yani umarım yakında böyle bir şey konuşmayız diyeyim yani. <laughs> Futbol çünkü hepimizin en sevdiği şey.
İnşallah, umarım.
Peki, çok teşekkür ediyorum tekrar sevgili Uzay abi, ağzına sağlık.
Sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi pazarlar diliyorum.